Ekonomi yönetiminde ciddi bir değişiklik oldu. Siz de ben de bu gazetenin yazarları da Türkiye'de belirli bir sorumluluk taşıyan insanlar da yıllardır söylemekte oldukları bazı özetle söyleyebileceğimiz yani rasyonel ekonomik politikalara, rasyonel ekonomik yaklaşımlara ihtiyaç olduğunu söylüyorlardı. Bu insanlar bilhassa ekonomistler ama toplamda hepimiz işte mandacı, dış güçlerin sesi, para baronlarının bilmem nesi <laughs> falan gibi yaftalarla yaşaya geldik. Sonra bir sabah kalktık ki işte ekonomi bakanı değişmiş, Şimşek gelmiş.
Bir mandacı iktisatçı gelmiş, ekonominin başında oturmuş.
Mandacı iktisatçı gelmiş, bir başka mandacı iktisatçı da Merkez Bankası'nın başına gelmiş.
Merkez Bankası'na gelmiş.
Ve birden o dört beş senedir e, söylenenleri ve yapılanların tam zıttına bir politikayı uygulamaya başlamıştı. Bu da destek aldı. Yani tabii ki hiç kimsenin derdi Türkiye'de Merkez Bankası faizleri artırsın değil. Yani e, ama belirli bir kuralı var ekonominin ve bu kurallar içerisinde e, enflasyonla mücadele e, gibi bir hedefin varsa e, veya finansal akışı yönetmek istiyorsan enflasyonun altmış yetmiş hatta yüzleri bulduğu bir ülkede Merkez Bankası'nın gösterge faizini sırf faizi düşürüyorum diye sekiz dokuzlarda tutamazsın. Bunun bir karşılığı var. Şu anda bile kimilerine göre Merkez Bankası kırk iki buçuğa ulaştı faizden. Bu bile bu bile az.
Bile az.
Çünkü hala reel faiz enflasyon desteklemiyor.
Değil.
Fakat bu bir şey sağladı Türkiye'yi. Evet, Türkiye doğruları görmeye başladı. E, Kafasını duvara vura vura, vura vura bazı şeyleri anlamaya başladı duygusunu içeride ve dışarıda verdi. İçeride verdiğini e, görebiliyoruz çünkü zaten e, hükümetten korktuğu için konuşamayan e, birçok iş adamları da bir garip. Yani hem o düşük faizi acayip savunuyorlardı. Şimdi faizler artınca evet ya böyle olması lazım diye bunu da savunuyorlar. Yani bizim iş dünyasının da birçok probleminin yanında, sermaye eksikliği, yatırım eksikliği, dünya rekabet probleminin yanında böyle bir karakter problemi de var. Yani bunu burada gördük ama onu aldırmıyoruz şu anda. Türkiye'nin şartları malum, herkes gazeteciler kadar ya da bir avuç sorumlu iktisatçı kadar cesur olamıyor Türkiye'de. Tamam. Onların üzerinde büyük baskı vardı. Şimdi buna gelindi ve bu politikalar enflasyon henüz düşürmüş değil. Enflasyon artmaya devam ediyor. Ve hatta e, Sayın Şimşek'in ve e, Gaye Erkan'ın, e, Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım'ın e, sözlerinden anlıyoruz ki iki bin yirmi dört, yani bugün ikinci gününü idrak ettiğimiz yeni yılın e, boyunca da en azından yaz aylarına kadar enflasyon yüksek olmaya devam edecek.
Erkan. Ondan sonra.
E, ve enflasyon gidebildiği yere kadar gittiği için, daha artacak mecali kalmadığı için sonra da düşmeye başlayacak. Tamam, buna da lafımız yok. Ama acaba öyle mi olacak? Yani bir takım kaygılar var. Çünkü eş zamanlı olarak e, tabii e, Türkiye e, rasyonel politika deyince e, sadece Merkez Bankası'nın e, faizinden ibaret değil.
Faizi değil.
E, hatta sadece ekonomideki regülasyonlarla ilgili de değil rasyonelite.
Hukuk ister, demokrasi ister, adil yargılama ister, e, sükunet ister bir ekonomi, bir güven ortamının oluşması.
Öngörülebilirlik ister, kural ister, Merkez Bankası'nın bağımsızlığını ister.
Öngörülebilir, öngörülebilirlik ister. İster de ya ister de ister yani. Sonuçta bir yatırımcısın sen ve Anayasa Mahkemesi'nin e, hükmünün kalmadığı bir ülke, e, merkez bir ülkede Merkez Bankası'nın gösterge faiziyle tatmin olmazsın. E, öte yandan e, yani futbol maçı için giden iki büyük kulübün e, mukavele uymayıp geri dönmesi bile insanları rahatsız eder. Yani eğer bakarsan böyle bir Türkiye bu göstergelerde daha yakın işte uluslararası hukuk e, listesi, tam olarak adını şimdi hatırlayamadım. Orada yüz on yedinci sıradayız dünyada, değil mi? Daha iki ay önce.
Dünya Hukuk Devleti İndeksi.
Hukuk Devlet Endeksinde yüz on yedinci sıradayız. Yani korkunç bir rakam.
yüz on yedideyiz.
Şu anda canla başla büyük bir gayretle kara para listesinden, gri listeden çıkmaya çalışıyoruz. Her gün bir işte bulduğum, bulduğumuz opera, bulduğumuz çeteyi içeri atarak yapmaya çalıştığımız aslında bu.
Operasyon yapılıyor.
E, fakat e, yani rasyonel politikalara eşlik etmeyen bir hukuk demokrasi e, şeyimiz var, e, mesaimiz var. Orada hiçbir değişiklik yok. İşte milletvekili Can Atalay hapiste, onun e, hakkını teslim eden Anayasa Mahkemesi baskı altında, hatta kapatılsın diyor koalisyon ortaklarından bir tanesi vesaire. E, o yüzden
Kapatılsın dese neyse yani hakaret ediyor.
hakaret ediyor, P K K bilmem bir sürü laflar söylüyor.
Hakaret ediyor.
Şimdi e, bir yandan da seçime gidiyoruz. E, seçim öncesinde e, zaten iktidar hiçbir zaman hani e, gerçek anlamda <clears throat> elini rengini açık eden bir iktidar değil. Seçim öncesinde daha bir yapaylık e, olacaktır. Ol, o, olduğunda her alanda görüyoruz zaten. O açıdan kaygılıyım. Yani e, bu ekonomi politikasının e, bir de seçimden sonra acı reçetesi olacak.
Evet.
Şu anda duyduklarımız e, birçok alanda bayağı böyle zihni, zihni sinir vergilerinin gelebileceği söyleniyor.
Çok çok evet.
Yani vergilendirme e, zaten yılbaşı ile birlikte doğal olarak işte yeniden değerleme, harçlar arttı, köprü ücretleri arttı falan filan bir maliyet geldi. E, yılbaşı zamları da geldi vesaire. Dolayısıyla e, şimdi bir yandan acı ilaçı içiyor Türkiye toplumu ama e, bunun mükafatını alma konusunda e, da Sayın Şimşek ya da Sayın Erkan kadar iyimser olmayanlar var.
Var. Şimdi Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmıyor dediniz. Bu e, hukuki bir problem ama bundan ibaret değil. iki bin on dokuz yılında Anayasa Mahkemesi e, FETÖ soruşturmasından tutuklu bulunan e, Mehmet Altan ve Şahin Alpay'ın tutuklanmasını gerektirecek bir delil olmadığından bahisle tutuklamanın insan hakları ihlali olduğuna karar verdi ve uygulanması için İstanbul'daki Ağır Ceza Mahkemesi'ne kararı tebliğ etti. Bugün Can Atalay olayında ikinci defa olduğumuz gibi. O vakit mahkeme, Anayasa Mahkemesi yetkisini aştı, ben bunu ta- tanımıyorum diye karar verdi.
Sonra Türkiye'nin reyting kuruluşlarının açıklama dönemi geldi Türkiye hakkında. Moody's Türkiye'nin puanını B A bir'den B A ikiye düşürdü. Ve iki gerekçesi vardı. Bir, irrasyonel politikalar.
Ne zaman tam olarak tarihi izleyici?
iki bin on dokuzun Haziran civarında olması lazım.
on dokuz, tamam on dokuz, evet. Çünkü bugünlerde Moody's ve Standard and Poor's çok iyimser. Türkiye'ye çok destek veriyor. En ufak adımı ödüllendiriyor.
İşte o Mehmet Şimşek'in ortodoks politikalarının yarattığı bir iyimserlik.
Yani iyimser, cömertler yalnız.
Hepimiz de destekledik.
Yani dış güç gibi davranmıyorlar.
Cömert de, cömert.
<laughs>
Evet, o zaman da dış güç gibi davranıyorlardı. Keşke e, açıkladıklarını hükümet ciddiye alsa da Türkiye bugüne gelmeseydi. iki bin on dokuz yani dört yıl önce. E, Moody's e, Türkiye'nin puanını düşürürken iki gerekçe gösterdi. Bir, e, irrasyonel politikalar uygulanmaya inatla devam ediliyor. İki, hukuk güvenliği e, çok sıkıntılı. E, Anayasa Mahkemesi'nin kararını mahkeme uygulamadı.
Evet.
Bunu bir kenara koyalım. İki, şimdi Mehmet Şimşek diyor ki ben yatırım arıyorum, kapı kapı dolaşıp borç istemiyorum. <clears throat> Doğru, Türkiye'nin yatırım ihtiyacı var ama gelmiyor. Halbuki Kemal Derviş üç Mart iki bin bir tarihinde mecliste yemin ederek e, ekonomiden sorumlu devlet başkanı olarak göreve başladı.
Bakanı.
on dört Nisan'da reform programını meclise sundu. yirmi gün sonra I M F'den ucuz faizli yirmi milyar dolar para geldi.
Evet.
Zamanın sıkışıklığını görüyorsunuz. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yedi ay geçti. sekizinci aya giriyoruz. Ortada bir reform programı yok. Sadece orta vadeli program var. Ee, Mehmet Şimşek yönetiminin Merkez Bankası'nın bağımsızlığı hakkında ne düşündüğünü bilmiyoruz. Ama eskiden söylediği sözleri var. Mutlaka bağımsız olmalı diye. Kamu ihale yasası, bunlar hep ekonomiyle ilgili şeyler.
Tabii.
Hakkında ne düşündüğünü bilmiyoruz ama Mehmet Şimşek'in elimde olsa kamu ihale yasasındaki bütün istisnaları kaldırırım diye sözleri var. Şimdi hukuki durumdan Anayasa Mahkemesi yine uygulamıyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Bu defa da e, hükümetten destek görerek üstelik Yargıtay tarafından uygulanmıyor.
Uygulanmıyor.
Mehmet Şimşek yapısal reformlar hakkında hiçbir açıklama yapmıyor. Sadece para ve maliye politikalarıyla götürüyor ve ülkeye hala yedinci aydayız, para gelmiyor. Sadece faizden farkı alabilmek için, faiz farkını alabilmek için sıcak para geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Nasıl iyimser olabiliriz iki bin yirmi dört için?
Şimdi tabii tabii şimdi yani tabii ki Mehmet Şimşek'in politikalarını ben de destekliyorum.
Tabii destekleyeceğiz.
Okul arkadaşım olduğu için değil, yani bir politikacı oldu.
Öyle mi? Sizin okul arkadaşınız mı?
Evet, aynı dönem aynı okuldaydık.
Ha.
Ee, Çok değerli bir iktisatçı, saygın bir isim.
Muhakkak.
Onun yansımasını da görüyoruz. Merkez Bankası Başkanı Hafize Hanım hakeza öyle.
Tabii tabii.
Yani çok cesur da işler yapıyorlar. Mantıkları çok sağlam. Ama bu dediğiniz tabii tabii.
Mustafa Bey, biz bunları onlar yıpransın diye değil. Onların böyle düşündüklerini tahmin ediyoruz. Destek vermek için söylüyoruz.
Tabii ama tam da tam da sizin dediğiniz gibi e, finansal ve maliye politikaları çerçevesinde e, kalıyor.
Yapısal reformları yapın diye. Kalıyor.
E, hatta Merkez Bankası'nın e, kalmasından doğal, doğal bir şey yok olabilir ama e, Hazine ve Maliye Bakanı'nın, yani ekonominin patronu adam.
Ama ötekinin
Yani dolayısıyla e, daha geniş alanda at koşturabilmesi, e, daha geniş alanda hamleler yapabilmesi, e, etkileyebilmesi lazım. E, bu takımın bir de Cevdet Yılmaz ayağı var. O da çok e, katkı veriyor.
çok değerli bir insan, evet.
E, makul, mantıklı bir isim olduğunu biliyoruz öteden beri. E, ama bu bütün bunlar, e, yani beri tarafta Efkan Ala var parti yönetiminde. Yani böyle bakınca hani bu e, ekibe güç ve destek verecek bu ekibin sayısının yüksek olduğunu düşünebiliriz ama e, işin yani maliye, e, finansal politikalara eşlik edecek hukuk ve demokrasi e, politikaları e, ayağının eksik olması e, bu kaygıları artırır. E, ve sizin dediğiniz, ben kronolojiyi bilmiyordum. Yani aslında daha fazla hızlı reaksiyon almak gerekirdi dışarıdan.
Tabii.
E, iki sebebi var bunun.
Giderek rutinleşiyor.
Bir, bir e, bu adımların olmaması. İki, Sayın Erdoğan'ın her an seçimden sonra ne yap yapacağını kestirilememesi. E, yani bu kaygı da var bir yandan. E, umarız e, bu adımlar atılır ama şöyle bir gerçek de var. Yani Türkiye'de e, rasyonel politikalara dönüş tamam kabul edildi. Hatta Erdoğan da bunu destekliyor. Tam desteğim var Sayın Şimşek'in arkasında diyor. Ama bu tek başına çok inandırıcı bir laf değil. Yarın bir gün faturayı ona kesmek için de bir e, <laughs> altlık yapıyor olabilir. Ama asıl mesele Türkiye hala dış güçlerin e, tehdidi altında, Türkiye hala karanlık oyunlar oynuyor, Türkiye hala algı operasyonu yapılıyor. İsrail'in amacı Gazze'de, İsrail'in amacı İsrail'in amacı Gazze'de Filistin değil aslında Türkiye gibi o beka başlığı altındaki o hikaye hala geçerliliğini koruyor.
Böyle bir ülkeye ben niye gidip de bir milyar dolar para yatırayım? Hiç.
Milli politika gibi şu anda. Yani bu hikaye bu hikaye hüküm ferma olduğu müddetçe burada demokrasi ve hukuku e, tesis edemezsiniz.
Hala.
Çünkü demokrasi ve hukuk Türkiye'nin bekasına tehdit gibi de aynı zamanda hikayenin bir parçası olarak anlatılıyor.
Bir de Mustafa Bey, bir ülkenin cumhurbaşkanı kendi ülkesinin bu kadar saldırı altında olduğunu, bu kadar beka problemiyle e, uğraşıp durduğunu anlatıyorsa, falanca ülkenin milyarderi sana niye yatırım yapsın ki?
Tabii yani geleceğin yarından emin olmayan bir ülkeye niye gelsin?
Böyle şey olur mu ya?
E, bu bunlar var.
Şimdi bu şeyden bahsetmiştim, kamu ihale kanunundan. Lütfi Elvan'ı biliyoruz. E, Lütfi Elvan da e, tıpkı Mehmet.
O da denklemin dışında kaldı.
Efendim?
O da denklemin dışında kaldı.
Ha, e, çok değerli bir isim. E, Ortodoks iktisatçı. Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanı olduğu sırada Mehmet Şimşek'in yerine de Lütfi Elvan getirilmişti. İki tane Ortodoks iktisatçı, iki tane namuslu, dürüst e, iktisatçı. Lütfi Elvan'ın açıklaması var.
Kamu ihale, tarihini hatırlamıyorum. Kamu ihale kanunu elden geçireceğiz. Uluslararası standartlara uygun hale getireceğiz.
Öyle bir açıklama da yaptım ya.
Demek ki, he, efendim, tabii tabii var, var.
<laughs> Öyle, öyle bir açıklama da yaptım. Çok cesurmuş.
Demek ki, demek ki Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan kamu ihale yasasını reforme etmek gerektiğini söyleme ihtiyacını duymuş. Mehmet Şimşek'in bu ihtiyacı duymaması mümkün mü? Mehmet Şimşek'in eski bakanlığı döneminde iki bin on yedide Bütçe Plan Komisyonu'nda yaptığı konuşma var. Elimde olsa Merkez Kamu İhale Kanunu'ndaki bütün istisnaları kaldırırım diye. Eminim, yüzde yüz eminim Mehmet Şimşek kamu ihale yasasını adam etmeyi, oradaki kara delikleri kapatmayı canı yürekten istiyordur ama ağzından çıkmıyor bunlar. İşte bunlar yatırımcıda tereddüt yaratıyor.
Şimdi şöyle